Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada fatura görmek, geçim derdine düşeceğine ve rahatının kaçacağını işaret eder. Aile içi sorunlara, maddi problemlere ve manevi boşluğa işarettir. Aynı zamanda çevresindeki insanların desteğini göremeyeceğine işaret eden rüya, kendi başına ayağa kalkacağına dikkat çeker. Sonrasında maddi gücü olan bir kimseden yardım alacağına, sıkıntılarından kurtulacağına ve rahata ereceğine işarettir. Rüyada fatura ödemek. Rüyada fatura ödemek, helal yoldan kazanç elde edeceğine ve doğru yoldan ilerleyeceğine işaret eder. Dürüst, yardımsever ve iyi niyetli bir insan olduğuna, bu yüzden hayır göreceğine ve iyiliklerle karşılaşacağını işarettir. Rüyada fatura kesmek. Rüyada fatura kesmek, kendini geliştireceğine ve yeni bir iş kuracağını işaret eder. Güzel bir gelişme yaşayacağına, keyfinin yerine geleceğine ve mutluluğunun artacağını işarettir. Ayrıca başarı elde edeceğine ve çevresindeki insanların takdirini kazanacağına işaret eder. Rüyada yüksek fatura görmek. Rüyada yüksek fatura gören kişinin yüksek kazanç elde edeceğine ve gelir artışı göreceğini işaret eder. Geçim derdinin biteceğine, rahata ereceğine ve huzur bulacağını işarettir. Rüyada elektrik faturası görmek. Rüyada elektrik faturası görmek yeni iş kapılarına ve fırsatlara işaret eder. Rüya sahibinin güzel bir işe başlayacağına ve hayır göreceğini işarettir. Aynı zamanda gelirinin günden güne artacağına delalet eder. Rüyada su faturası görmek. Rüyada su faturası görmek, zararların biteceğine ve kâra geçeceğine işaret eder. Rüyada borç faturası görmek. Borç faturası gören kişinin emek ve çabalarının karşılığını alacağına ve hayırlı bir evlada sahip olacağını işaret eder. Rüyada ödenmemiş fatura görmek. Rüyada ödenmemiş fatura görmek, karamsar düşüncelere ve negatif duygulara işaret eder. Zorlukların ve sıkıntıların habercisidir.